Günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla Rabbim gönlünüzdeki muradı versin. Bu sabah yine bebek gibi uyandım ama katil bebek. Her an birilerini kesebilir, beni sinirlendirmesinler. Sabah sabah biri bir şarkı istemiş. Adını dağlara yazdım. Yarim bunu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem okudum hem anlattım. Bir tane hanımefendi yazmış. Benim tiktaklar kaynıyor yine. Murat Bey demiş, o kıyafetler nasıl kıyafetler senin giydiğin? Profiline girdim. En azından benim üstümde kıyafet var. İpli don giymişsin, araya kaçmış. Hararetin mi var? Yangın Emine!
Yazık bak, kaç kız kayboluyor.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Gerizekalı!
Dur düşecekler vallahi.
Salak mısın ya? Yüreğim ağzıma geldi. Vallahi benim de geldi.
Oy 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 oy.